Musunuz? Ya en dik yerden mi kaysak ya? Demin kaydık da hiçbir sıkıntı olmadan. Çünkü işi biliyoruz, anlıyor musunuz? Yan cehennem yan, geliyorum yan yan. Tevfik Baba. Geyik daha da. Aynen ya, Tevfik inemez, o yüzden biz abi böyle standart pistten inelim. Yoksa bu nedir ya? 93 dereceden kayıyoruz. Volkan Bey hadi. Aa, geliyorum, bekleyin abi. Hadi kuzen. Arkadaşlar, Sarıkamış'ın kar kalitesi gerçekten çok iyi. Çok beğendik. Pist olarak da alternatiflere sahip. 4-5 farklı pist var. Ama çok dik yerler de var. Tabii bu dik olması bizim için hiçbir sıkıntı teşkil etmiyor. Eldivenleri Tevfik'e verdim. Eller pert şu an, her tarafım kurudu. Mezgit ağına dönüştüm şu anda. Evet, dike geliyoruz Volkan. Hazır mısın? Oraya kadar çekiyorum seni. Evet, başladık.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladı like yapar. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme label ve şarkata. Sözlerim felaket resmen foto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fulledi otobanı yandı bu Toros. Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladı like yapar. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme label ve şarkata. Sözlerim felaket resmen foto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fulledi otobanı yandı bu Toros. Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladı like yapar. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme label ve şarkata. Sözlerim felaket resmen foto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fulledi.
Geyik daha da çetin ya.
Allah bebek Allah, yapıştır benim yakama. Allah bebek Allah, darlama beni darlama.
Ben Aziz beğendim ama.
La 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 bebek la la la, yapıştır benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama.
Biz de düşme istiyoruz biliyorsun.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladı like yapar. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme label ve şarkata. Sözlerim felaket resmen foto.
Oğlum bittim ya.
Bebek
Hangi az eldiveni verdi ha.